I want you so bad.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut ve bugün sizin, sizinle güzel bir video ile karşınızdayım gençler. Bugün sizinle birlikte ee, adamları trolleyeceğiz. Abi trollemeyi çok seviyorum. Her hayatım troll ya. Bir sus A Q sen de ya. Ne bir sus. Yeter ya. Abi trollemeyi çok seviyorum. Kapı açıldı hem bu arada. Abi kaçamadım. Trollemeyi çok seviyorum nedense. Yapacağım yani. Trolleyeceğim gençler. Full sizin karşınızda trolleyeceğim. Eee... Maç el bittiğinde gençler ben bu kese kese yapacağım büyük ihtimal bu videoları. Normalde bu videoyu çekmeyecektim. Bugün çok sinirlendim de bir şeye. Ee, dediğim gibi şimdi komutlara uyuyoruz. Round bittiği zaman ünlem C T yazarak adamları C T'ye geçip karşı takımı öldürüp yeniden T'ye geçeceğiz. Ve bunu banlayana kadar yapacağım gençler. Canını sıkacağım ve videodan önce iki üç kere yaptım bunu. Adamlar kuduruk yani şu an. Çok güzel bir fantastik bir şey yapacağım. İnşallah beğenirsiniz videomu. Ee, hadi bakalım. Sana gireceğim ben. Abi ya. Şu an sesi gelmeyebilirim. Ee, umursamayın o kadar. Tam dondayız. <laughs> Admin var ya, tam ana avrat sövüyorum admini var ya. Adamlar da bana sövüyor. <laughs> Bekle şu round bir bitsin de gençler. Evet şu bitsin gençler, çok fena güzel ve eğlenceli bir şey olacak. Hadi abi hadi acele edin, buraları kesiyorum. Geç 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 geç. <laughs> Abi bak. Kıdırıyor. Dur şimdi dur. Beni banlayacaklar büyük ihtimal gençler. Geçmedi ya. Hadi bakalım. Evet gençler başlıyoruz. Çok ellerim ayaklarım titriyor resmen şu an. Benim <laughs> bu videoda bu kadar komik olamaz abi. <laughs> Kıdırıyor şu an. Evet. T. Geç abi T. <laughs> <laughs> Abi çok güzel. Abi oh. Abi kudurttum resmen gençler. Video bir kısa olabilir, kusura bakmayın. Kudurttum resmen şu an. Adam şeyden yapıyor. Bir dakika gençler, ben çıkayım oyundan. Bir dakika, oyundan çıkmamamın sebebi gençler ünlem admin komutlarından yapıyor. Başka türlü şu an çıktığım için banlayamayacak beni. Easy. Ama ismini hatırlamıyorum. <laughs> Yok hatırlıyorum, rahat olun. Ee, ben bir beş dakika sonra gireceğim gençler. Çok zevkli bir şey. Abi gördüğünüz gibi kudurdu resmen adam. Kudurdu ya. <laughs> Abi biraz saçım matım da- dağınık olabilir. Kusura bakmayın. Saat on bir buçuk oldu. Çok efsane troll bir şey yaptım ya. Şu an bekleyelim biraz. Evet. Gene gireceğim <laughs> trole. Ay karnı vardı. Abi efsane bir şeydi ya. Bir daha gireceğim, trolleyeceğim ama ne kaç kaçın. Ben S M fan server'ım işte, tamamdır. Ben bunu bir daha trollerim. Aa oyun oyun bug'a girdi. Aha giriyorum. Aha giriyorum gençler. Aha comeback is real. <laughs> Abi kaçın kaçın. İndirdim resmen. Ulan adam benim kafama vur, vurduğu için orada bayağı adam aldırı alamadım ama yapacak bir şey yok. Belki ban da yemiş olabilirim. İnşallah banlamamıştır. I D'den banlaması lazım. Çıktığım için oyundan ama erken mi girdim biraz acaba? Dayanamadım. Surprise motherfucker. Evet unuttum. Za <laughs> Abi gülemiyorum. Gençler ameliyat oldum yakında, o yüzden gülemiyorum şu an, çok pis ya. Abi zor tutuyorum kendimi salak. <laughs> on kişi şu an o, o, oyundan soğutacağım birazdan. Gene elin sonunda bekliyoruz gençler, anladınız ne yapmak istediğimi. Biliyorum ben de e, karşı öyle geçip beni trollemeden sinir olurum ama gençler video olduğu için kusura bakma, bunu yapmak zorundayım. Bana küfür edenler elbet olacaktır bence. Bence bana küfür eden olacak. Çok güzel ya abi. Trollemek efsane bir şey ya. Hadi baba. Aha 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 aha. Beni banlamaya çalışıyor bu. Kaçın! Banlamaya çalışıyor, altta gördünüz. Ban iki saat durma. Allah ban süresini yaptı salak. Kaçtım. <laughs> Çaktırmayın, kaçtım, çok güzel. Ben bu ismi değiştirerek girmem lazım. Anıl'ın hesabını biraz çarçur ediyoruz ama kusura bakma gençler. Arkadaşlar kusura bakma.
Hemen şuradan ismimizi değiştirelim. Şu ismi ben kopyalamak istiyorum ya. Önemli bir şey kopyalamam aynen. Bu ismi kopyalamak istiyorum. Kusura bakma hanım. Ee, çocuğun ismini şey yapmayalım. J Jailbreak G. Yok ananın as... Dur çocuğun ismini e, ben nefret ediyorum. Ne yalan söyleyeyim kendimi değiştirmeyi. Şurada kullandığı isimlerden bir tanesini alalım. Ekrem abi. Tamam, Ekrem abi alalım. Güzel. Şöyle Ekrem abi. Çok güzel. Değişiklikleri kaydet. <laughs> Abi adam bağlamaya çalıştı yalnız beni. Çok güzel. Ekrem abi olarak girelim zaten. Farklılık yapmak iyidir ya. Şimdi çok güzel abi. Abi çok iyiyim ya. Gençler sadece video için bakın. C- e, rekabeti çektiğim için o kadar zevkli olmadı ama böyle troll videoları çok seviyorsanız lütfen like atın. Lütfen bakın ben bu bilgisayarın başında çok uğraşıyorum. Yeni geldim. Rev var mı? Easy. Easy. Nam City. Oh yeah. Siktir. Geç kaldım. Çaktırmayın. Durun şunu. <laughs> Ah. Abi yan. Aha easy. Hadi geçelim lütfen. Geç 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 geç. Aha easy. <laughs> Ben kaçar gençler. <laughs> Kaçtın mı? Kaçtın mı? Lütfen kaçtın ne? <laughs> Abi.
Bunu yapan var mı? <laughs> YouTuber'larda Allah'ım. Aa, ismi değiştir, ismi değiştir, ismi değiştir. Abi, abi çok güzel. Genkyu, şimdi Genkyu yapacağız gençler. <laughs> Genkyu. Anıl kusura bakma arkadaşım, bunu ikide bir değiştirmek istemezdim ama bu resmi de kaldırmam lazım bence. Bu resmi kaldırmam lazım yoksa tanıyacaklar beni. Ee, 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 Çıldırtma volüm üç. <laughs> Bunu bir daha yapacağım, ondan sonra videoyu sonlandırırım büyük ihtimal ya. Kısa kısa olacak bir de. <coughs> Özür dilerim. Abi şöyle yandırayım da gölge olmasın. Gölge, yandırma sebebi o yani. Ha, hızlı. Genkyu olarak bu sefer de geçiyoruz karşıya. Şimdi sevecekler artık. Bak. <laughs> Abi. Bu sefer kişi almam lazım artık. Bye bye. <laughs> Banlı banlayamadım mı? Banlayamadım. <laughs> Son bir kere daha çok güzel. Adam sövüyor. <laughs> Abi. Gençler lütfen bu videoya like atalım. Hiçbir YouTuber yapmamıştır bunu eminim ya. Lütfen bu videoya like gelsin. Deli gibi like istiyorum bu videoya. Abi izlenmesi az olsa bile herkes, her izleyen bir like atarsa çok sevinirim. Rıza Baba da yapmış bir de. Lütfen, lütfen. Anıl'ın hesabını biraz kötüye kullanıyorum ama kendi hesabımda olacaktım. Girmeyi üşendim kendi hesabıma. Abi. Abi adam sevecek. Bak girdiğim gibi birisini banlayacak bak rastgele. Ben olup olmadığıma bakmayacak bile bence. Ben e, ne yapsam abi? Bu benim olduğuma bile bakmayacak artık. <laughs> İlk birini banlayacak yakında. <laughs> Ve I D'mi almazsa salak böyle işte gençler, e, admin komutlarını bilmezsiniz böyle insanlar sizi troller. Ya ben biliyorum mesela e, <coughs> kendi şeyimi biliyorum. Admin komutlarını biliyorum gençler zaten anladı filan. İnlem admin dışında da biliyorum. E, o yüzden bana gelseler bile I D'sine ben statüsten I D'sini alırım çıkana kadar. Direkt I D üzerinden ban atarım. Bu da bilmediği için Dur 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 ne diyor? Lan puşta bak, Hulk'un bokunu çıkardı. Oh, oh adam öyle, o kadar iyiler ki artık koruma komutçular uçuyor. Gerçek hayatta keşke gardiyanlar da böyle uçabilse. Kaçın anladılar. Bak üçüncü de anladılar. Bir kere zıplar, iki kere zıplar. Çünkü üçüncüyü zıplayamaz. Anladılar. Vallahi anladılar artık. Dur dur baba dur. Rıza baba olarak geleceğim ama bu sefer ee. Ya da bu videoyu sonuna mı gelsem? Kendi bir şeyime geçip bir de öyle mi yapsam? Ee, evet arkadaşlar bu videoyu burada durduruyorum. Ee, kendi hesabıma geçip aynısını yapmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Biraz zaman bekledim ve ee, komutçun komutçunun değişmesini bekledim. Komutçunun değişmesini değil daha doğrusu. Biraz içeri gittim, annemler babamlar çağırdı da ee, içeri gelin biraz gel diye. Ee, ben de o arada beklemiş oldum, yani on on beş dakika beklemiş oldum ve yan hesapla girdim gördüğünüz gibi Gonzalez'e girdim. Asıl hesabımda daha doğrusu, yan hesap dedim ama bakmayın. All talk açılsın mı? Yes. Kapatırlarsa ben giremeyebilirim çünkü öyle bir risk var. Evet gençler gene geçiyorum ama e, şey yaptılar bir de. Aha geçtim. Aha Joker çıktı. Za. Surprise. Motherfuck up. Surprise. Motherfuck up. Oh yeah. Evet gençler böyle film yap açın. Başka isteğiniz var mı dostum? Ha? Diğeri nerede? Ha, diğeri de kaçak. Hadi gel dostum yardıralım. Abi bu benden değildi değil mi lan? Niye bu adama yardıralım? Evet gençler gördüğünüz gibi ne güzel. Gel buraya gel. Allah Ekber. Vay utanmaz bir de dere attı. Geri zekalı. <laughs> Za za. Gençler ben bu server'ın amına koy. Adamlar da benimle beraber geçti. Evet arkadaşlar. Ee, komutçu çıkmaydı iyiydi. Herkes şey oldu ama. İstediğim olmadı ama. Yapacak bir şey yok be dostum.
Adam kaçtı lan. Hepsini bozdun siz oğlum. Aa, silahı alamıyorum. Aa. Aldırmıyor. Bize P doksan alırız o zaman. İyi, ne yapıyorsun? Şöyle. Şöyle. Evet. Oh yes. Oh yes. Banlandım evet büyük ihtimal. O şerefsiz eksi bir attı bana. Evet gençler, bu videonun sonuna geldik. Eksi bir yiyerek çok güzel bir videonun sonuna geldik. Ee, lütfen like ve <laughs> yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Adam attı. Tebrik ediyorum. Dördüncü de attı. Umurumda değil. Sizden server bok gibiydi. Adminler umursamıyor. Diğer hesapta gene banlarım ikinci videoyu. Çok isterseniz ikinci videoyu da yeniden banlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.